Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Milli Görüşçüler tarafından Bilge Başkan olarak tanımlanıyor. Milli görüşü gerçek anlamda temsil eden, Türk siyasal yaşamında birçok önemli siyasetçilere hocalık yapmış, sağlam duruşu etkili ve önemli bir lider. Günümüzde siyasi dengelerin oluşmasında çok önemli bir yeri var. Özellikle dahil olduğu Millet İttifakı'nın derlenip toparlanmasında etkili oldu, birleştirici ve kararlı tutumu kamuoyunda takdirle karşılandı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun ilimizdeki temsilcisi Saadet Partisi Zonguldak İl Başkanı Burak Erol. Siyaseti ciddiye alan, aylık divan toplantılarını geniş katılımlar sağlayarak kongre havasına gerçekleştirilen bilgi ve birikimi ülkemizin ve ilimizin sorunlarına ayrıntılarıyla vakıf oluşu, yüksek düzeyde etkili ve düzgün hitabetiyle siyasetin kalitesini yükselten isimlerden birisi. Mecliste Zonguldak'ı temsil ettiği takdirde yapacağı konuşmalarla rakip siyasi parti milletvekillerinin bile oyunu alabilecek bir siyasetçi. Millet İttifakı'nın ilimizdeki temsilcilerinden biri olan Burak Erol'un ortak listeyle C H P'nin üçüncü sırasından aday gösterilmesi halinde yapacağı çalışmalarla hem C H P'nin oylarını yükselteceği hem de kendisini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyacağı Zonguldak kamuoyunda genel bir görüş olarak ifade ediliyor. C H P'nin üçüncü sırasından aday olduğu takdirde hem C H P hem de Millet İttifakı'nın kazanacağına ilişkin görüşler gittikçe yaygınlaşıp etkili oldu. Bu durum seçime katılacak diğer siyasi partilerde tedirginliğe de neden oluyor. Öyle ki rakip taraftan aman Burak Erol olmasın diyerek bunu farklı yöntemlerle seslendirmek isteyenler var. Aman Burak Erol olmasın, aslında olsun, olursa çok iyi olur. Burak Erol C H P'nin üçüncü sırasından aday olursa önemli bir seçmen kitlesini C H P'ye, dolayısıyla Millet İttifakı'na dahil etmiş olur. Belki bu sayede son yirmi yıldır bir türlü üçü göremeyip hep ikide kalan C H P üç milletvekilliğinde kazanmış olur.